Sevmek, sahip olmadığını vermektir. Lacan'ın sevgiye, aşka dair en çok bilinen sözü. Ya ne demek şimdi bu diyebilirsiniz ki düşündüğünüz kadar da karışıktır. Sadeleştirip hemen anlatıyorum. Ama yine de biraz karışık. Lacan bu formülü ilk 1958 yılında anlatsa da 61 yılında iyice detaylandırır ki bu kadar sene üzerine düşünülen bir şeyin 1-2 dakikalık Instagram Reel'inde anlatılması pek mümkün değil. O yüzden iki reelde anlatacağım. Yine de biraz yüzeysel kalacak tabii. Lacancı terminolojide sevgi, aşk, hayali fallustan, arzunun varsayılan nesnesinden sembolik fallusa, sembolik ilişkilerde artı veya eksi geçişi gösterir. Sevmek, kişinin sahip olmadığını vermektir. Burada ima edilen eksikliği, olmayanı, hiçliği bir başkasına sunmak veya konumlandırmak anlamına gelir. Sizde olmayanın teslim edilmesi. Lacan yıllarca bunu anlattıktan sonra 63 yılında 10. seminerinde tam olarak şunu söylemiş. Çünkü o bu eksikliği seviyor. Yıllardır size sevginin sahip olmadığınızı vermek olduğunu tekrarlamam boşuna değil. Olumlaştırılmış eksikliğin teslim edilmesi. Bu anlatılanlar aslında o kadar da soyut değil. Bir sonraki videoda örneklerle biraz daha somutlaştıracağım. Takipte kalın.